Natasha, şimdi sınıfa git ve sakın o gün yaptığın gibi okuldan çıkmaya kalkma, olur mu? Hadi canım.
Tamam anne.
Hadi Tanya, şimdi gidebilirsin. Sonra seni almaya geleceğim.
Seni seviyorum babaanne.
Ben de seni seviyorum. Hoşça kal.
Güle güle.
Ben geldim Tanya.
Londra'ya gitmiştin değil mi? Bayan Jaya söyledi herkese.
Evet, Londra'ya gitmiştim ama şimdi geri döndüm. Çünkü seni gerçekten çok özlüyorum.
Ben de seni.
Seni de babaanne.
Ah, güzel kızım.
Bugün Tanya'yı bırakmaya sen mi geldin? Az önce böyle gülüyordun. Birden ağlamaya başladın. Buraya gel.
Ay canım.
Çocuklar böyle ağlar. Lütfen babaanne gülümse.
Natasha, deden de evde ne kadar üzüldü biliyor musun? Neredeyse hasta olacaktı. Eğer yanına gidersen çok mutlu olur. Gidelim mi ha? Ne dersin? Antan Hoca'ya sorarsam Natasha'nın evimize gelmesine asla izin vermez. Ama Natasha'yı evimize ben götürebilirim. Natasha, hadi benimle eve gel. Dede çok mutlu olur. Sen de Tanya ile oynayabilirsin ha? İkinize de bir sürü çikolata vereceğim biliyor musun? Gelir misin?
Ama şimdi nasıl olacak?
Aa, az önce gelirken anneni gördüm. Acil bir iş için çarşıya gideceğini söyledi. Yani bize gelebilirsin. İkinize de bir sürü çikolata vereceğim ve akşama kadar birlikte oynayabilirsiniz. Ha?
Peki.
<laughs> Hadi gelin gelin hemen gidelim hadi.
Dede!
Aa, Natasha? Natasha.
Dede, ben seni çok özledim.
Hmm. <laughs>
Kimler gelmiş? Natasha?
Ahana teyze.
Muah. Öyle mi?
Ahana teyze, benim karnım çok acıktı.
Ha? Ya.
Ben de çok acıktım.
Peki o zaman size bir şeyler hazırlarım, tamam mı?
Tamam.
Tanuca nerede?
Dede. Bugün annem gelmedi. Beni buraya babaanne getirdi. Değil mi babaanne?
Demek ki Rano, Tanuca'ya söylemeden kızı buraya getirdi.
Hadi gelin. Yiyecek bir şeyler hazırlayayım ha? Hadi.
Rano, bunu doğru yapmamışsın. Çok yanlış bir şey. Çocuğa yalan söylemişsin. Ve onu buraya getirmişsin. Hadi, Tanuca'yı ara. Natasha'nın burada olduğunu söyle.
Bunu yapmayacağım.
Tamam. Sen yapmazsan ben yaparım.
Bak, eğer onu ararsan umarım benim öldüğümü görürsün.
Rano!
Evet, Bandra 6. Evet, çabuk gelin lütfen. Teşekkür ederim. Bunu neden yapıyorsun? Neden kapıyı kapatıyorsun? Seninle konuşmalıyım.
Seninle konuşmak zorunda değilim.
Neden? Bak o zaman biraz sinirlenmiştim, haklısın ama beni aldattığını düşündüğüm içindi.
Ben seni aldatmadım ve seni sevmiyorum. Lütfen git buradan, hadi artık.
Abişek'ten korkuyor musun? Ha? Ondan korkuyor musun? Natasha'nın bizim kızımız olduğunu onun da öğrenmesinden korkuyor musun yoksa ha?
Evet. Bundan korkuyorum. Abişek Natasha'nın bizim kızımız olduğunu bilmiyor ama ben Abişek'ten değil, senden korkuyorum. Senden çok korkuyorum.
Benden mi? Sen benden mi korkuyorsun? Yüzünün her zaman gülmesini isteyen birinden mi korkuyorsun yani? Ağlamanı istemeyen birinden mi? Benden mi korkuyorsun?
Evet, senden korkuyorum Rishi. Çünkü hayatta destek alabileceğin çok şey var. Bende hiçbiri yok. Sadece, sadece kızım Natasha var. Lütfen, lütfen Natasha'yı bırak. Lütfen. Natasha'yı sana veremem. Lütfen git buradan. Bizi yalnız bırak lütfen. Lütfen.
Ah, demek ki sen Natasha'yı senden uzaklaştıracağımdan korkuyorsun. Kahretsin. Tamam. Tamam, rahat olabilirsin. Sakin. Sakin ol. Natasha'yı senden uzaklaştırmayacağım. Tamam mı? Sakin ol. Nefes al. Sakin ol. Biliyorum, öğrendim artık o benim kızım. O bizim kızımız. Abişek'in babası olduğunu düşünerek geri çekildiğimi hatırlıyorsundur. Hiçbir şey demedim. Ama şimdi her şey değişti. Babası olduğumu öğrendim. Öyle değil mi? Aslında babayla kızını birbirinden ayırmamanı ben çok istiyorum.
Ne o senin kızın ne de sen onun babasısın, tamam mı?
Bu kadar büyük bir yalan söyleyemezsin. Sen burada bekle. Gelin lütfen. Ona Natasha'nın gerçek babasının kim olduğunu açık açık söyleyin lütfen.
Bu DNA raporu Natasha'nın gerçek babasının Rishi olduğunu ispatlıyor.
Sağ olun, gidebilirsiniz. Bu Natasha'nın benim kızım olduğunu ispatlayan DNA raporu. Tamam mı? Delil burada.
Evet doğru. Natasha senin kızın Rishi. Ama kızın dünyaya geldiğinde neredeydin?
Ben rüya mı gördüm yani?
Nasıl rüya göreceksin? Sen benim dünyamda yoktun ki. Beni orada ölüme terk ettin. Ne ayağımın altında zemin ne başımın üzerinde çatı vardı. Gidecek yerim yoktu, kalacak da. Üstelik ben hamile olduğumu bile trende öğrendim. Sadece o anda gelmek istedim. Koşarak sana gelmek istedim. Sonra hatırladım. Sen Netra ile birlikteydin.
Bak Tanuca, ben sadece seni sevdim. Bunu biliyorsun. Ben sadece seni sevdim ve eğer bunu ispatlamanın herhangi bir yolu varsa söyle, bunu sana bir kere daha ispatlayayım, tamam mı? Bak.
Tanuca, Natasha benim kızım. O benim kanım, bizim kanımız. Ve sen ne dersen de o sadece kızım. Benim evladım olacak. Natasha'ya bu evde hiçbir mutluluk veremezsin. Bunu yapamazsın. Abişek gibiler bizim aramıza giremez. Tamam mı? Artık kızımla aramıza hiç kimse giremeyecek. Anladın mı? Ayrıca ben kızımı yanımdan ayrılmasını istemiyorum Tanuca. Anladın mı?
Natasha'yı sana vermeyeceğim. Çünkü sana hiç güvenmiyorum. Ne iyi bir sevgili oldun, ne de iyi bir koca. Şimdi nasıl iyi bir baba olacaksın? Beni 7 yıl önce terk ettin. 7 yıl sonra da kızını bırakırsın.
Kabul ediyorum, iyi bir sevgili ve koca olamadım ama kesinlikle iyi bir baba olacağım. Bak, son kez söylüyorum. Natasha benim kızım. Sadece benim. Tanuca, o benim kızım. Onunla görüşmemi hiç kimse engelleyemez. Sen bile Tanuca engel olamazsın. Bunu sakın unutma.
Natasha'yı veremem. Natasha benim kalbim, o benim canım, her şeyim. O olmadan yaşayamam ben. Ben Natasha'sız yaşayamam.
Babaanne,
Natasha?
sen hala uyuyor musun?
Sabah olduğunu bilmiyordum ki kızım. <laughs> Şimdi sen geldiğine göre <laughs> ışığım da geldi. Ama sen nasıl buraya geldin? Tanuca mı getirdi yoksa seni?
Bugün annem beni okula bırakmıştı.
Orada babaanneyle karşılaştım. O da beni buraya getirdi.
Ama senin buraya geldiğini Tanuca'ya haber verdi değil mi?
Hayır. Babaanne annemi arayıp haber vereceğini bana hiç söylemedi.
Burano, Natasha'yı kesin Tanuca'ya haber vermeden buraya getirdi. Bu iyi olmayacak. 7 yıl önce Tanuca'nın peşindeydi. Şimdi yine aynı şeyler olacak.
Tanuca! Biliyorsun değil mi? Seninle benim yıldızlarımız asla barışmadı. Çünkü sen her zaman yanlış davrandın ama haklı olduğunu söyledin ve ben hep haklıydım ama haksız göründüm. O yüzden seni hiçbir zaman sevmedim. Önce hile yaparak benim oğlumu evlilik yalanıyla kandırdın. Sonra oğlumun bütün mal varlığını yine hileyle ele geçirdin. Ama artık bütün sınırları aşıyorsun. Yine hile yaparak Bedilerin soyuna müdahale etmeye kalktın. Vah vah. Natasha, benim torunum Tanuca.
Neyin? Hangi torun? Beni hiç gelin olarak gördün mü sen?
<laughs> Bak Tanuca.
Hayır, ben daha sözümü bitirmedim. Bugün bir annenin karşısında duruyorsun. Gelinleri istediğin zaman susturabilirsin ama bir anne asla zayıf düşmez.
Bak Tanuca bu şekilde.
O Tanuca 7 yıl önce sizin evinizi terk etti. O Tanuca sizin için bundan 7 yıl önce öldü. O zaman Tanuca'yı durdurmadın.
Seni durdurmadım. Çünkü seni durdurmak isteyen Rishi'ye ve babasına bir sürü kötü söz söyledin. Eğer ben isteseydim duracak mıydın yani? Ha, söylesene.
En azından bir kere deneyebilirdin. Bana kızım diyebilirdin. Bana bir kere sarılabilirdin. Bir kızın dışarıda ne yapacağı aklına bile gelmedi. Çünkü ona bir şey olsaydı asla dert etmezdin. Zaten gittiğim için çok mutlu olmuştun değil mi?
Evet, mutlu olmuştum. Bak, sen ne anlamak istiyorsan onu anlıyorsun. Ben böyleyim. Bir şeyi sevmediysem hayatım boyunca sevmem demektir. Buraya bunları konuşmaya gelmedim ben. Natasha'nın benim torunum olduğunu söylemeye geldim. Bu senin hayatın. Onunla ne yapmak istiyorsan onu yap. Bunu umursamıyorum. Dilediğini yapabilirsin ama önemli bir şey var. Natasha Bedilerin torunudur. Şimdi karşında yalvarıyorum. Evimizi terk edip gittiysen doğru bir şey daha yap. Ailemizi terk et. Bugünden itibaren Natasha'nın bakımıyla ben ilgileneceğim.
Nasıl yani? Bir dakika. Niye onunla ilgileneceğini söyledin ki?
Sen benimle konuşma.
Rishi'nin hatırı için söyle bana.
Çünkü Natasha benim evimde yaşayacak.
Ne?
Bugünden itibaren orada kalacak. Bu yüzden artık onunla ben ilgileneceğim. Hı?
Hayır.
Sen burada kalacaksın.
Hayır, dinle beni. Öyle olmaz.
Hayır.
Hayır. Hayır lütfen. O benim kızım. Lütfen Natasha'mı geri verin bana. Lütfen.
Tanuca? Ne oldu? Neden böyle ağlıyorsun? Ne oldu? Neyin var? Ne oldu?
Natasha. Natasha.
Natasha'ya ne oldu?
Natasha'yı götürdüler.
Kim? Natasha'yı kim götürebilir?
Rishi ve annesi Rano işte. Natasha'yı kendi evlerine götürdü.
Nasıl cüret eder? Kızımı elimden aldı. Rishi Singh Bedi'yi affetmeyeceğim.
Abhishek. Sana söylemediğim çok önemli bir şey var. Lütfen beni affet. Sana söyleyemedim ama...
Ne?
Natasha. Rishi. Rishi.
Söyle artık.
Natasha Rishi'nin kızı. Rishi Dev onun babası. Affet beni. Sana söyleyemedim. İkimiz karı kocaydık biz. Ve boşandık. Çok özür dilerim. Sana bir şey söyleyemedim. Bunun için özür dilerim. Tüm bunları anlatmamın bir anlamı olmadığını düşünmüştüm. Geçmişimi sana anlatmadım ama böyle bir anda...
Özür dilemene gerek yok. Geçmişinde olanlarla ilgilenmiyorum. Bundan sonrası önemli.
Abhishek, Rishi'nin Natasha'nın kızı olduğunu bilmiyordu. Çünkü hamile olduğumu öğrendiğimde çok geç olmuştu. Yani Rishi çoktan Netra ile nişanlanmıştı.
Doğruyu söylemekten çok korktum. Rishi beni çok incitti, bana çok acı verdi. Aynı acıyı vermesinden korktum. Natasha'yı da aynı şekilde incitebilirdi. Bu yüzden bir şey söyleyemedim. Rishi çok fazla söz verdi çünkü birini bile yerine getirmedi. Beni hep kandırdı, çok kırdı. Geçen gün Natasha kaza geçirince Rishi orada Natasha'ya kanını verdi. Arkadaş olan doktor nasıl şüphelendi bilmiyorum. Ona sormadan DNA testi yapıp Rishi'ye gerçeği söylemiş. Rishi bu şekilde öğrendi. Şimdi bütün geçmiş gözlerimin önünde, bütün olanlar karşımda duruyor. Her şey ortaya döküldü. Kızım Natasha'yı bir şekilde evlerine götürdüler. Yalnız kaldım Abişek. Kızımı istiyorum. Lütfen yardım et bana.
Natasha senin kızın. Kimse onu senden ayıramaz. Sana söz veriyorum. Kızını sana geri getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.